Kedileri ne kadar tanıyorsunuz? Tırnakları neden köpeklerden farklı? Bıyıkları gerçekten dengelerini mi sağlıyor? Kedi otuna niye bayılıyorlar? Bu soruların cevaplarını kaçınız doğru yanıtlayabilir? Hadi bakalım, o zaman kanalıma abone olduysanız onların gizemli dünyalarına kısa bir yolculuk yapalım ve onları ne kadar tanıyoruz bir görelim. bir. Kedilerin genomlarının yüzde doksan beş nokta altısı kaplan genomudur. Kedilerin birçok davranışı da kaplanlara benzer. Tırmalayarak koku bırakma, avıyla oynama, avına sessizce yaklaşma, pati atma, çenesiyle kavrama ve idrarla işaretleme gibi davranışlar ormanlardaki ataları kaplanlardan onlara kalan evrimsel bir mirastır. Yani kediniz aslında minik bir kaplan. iki. Kedilerin bıyıkları köklerindeki sinir reseptörleriyle doğrudan beyne bağlanırlar ve birçok fonksiyona sahiptirler. Kediler için bir navigasyon organı gibi çalışırlar ve etrafı tanımalarına ve yönlerini bulmalarına yardımcı olurlar. Ayrıca yine bu bıyıkların köklerinde proprioseptör adı verilen çok özel duyu organları vardır. Bu proprioseptörler gövdenin ve bacakların konumunu beyne mesaj olarak gönderirler ve kedinin vücudunun her zaman tetikte olmasını sağlarlar. İşte kedilerin her zaman dört ayak üzerine düşmeleri bu proprioseptörler sayesinde olur. Kedilerin bıyıkları aynı zamanda kedilerin girebilecekleri en küçük yerleri belirlerken bir ölçüm aleti görevi görür. Bu bıyıklar ön ayakların arkasında da bulunur. üç. Yetişkin kediler sadece insanlara miyavlarlar. Birbirleriyle miyavlayarak iletişim kurmazlar. Yani miyavlama kedilerin insanlarla iletişim kurmak için kullandıkları bir dildir aslında. Bir de yavru kediler sadece kendi annelerine miyavlarlar. dört. Kediler mandalina, portakal, greyfurt gibi narenciye meyvelerinin kokusundan nefret ederler. Hatta kedinizin tırmalamasını istemediğiniz bir yere limon veya portakal sürerseniz muhtemelen orayı tırmalamaktan vazgeçecektir. Ancak klor kokusuna da bayılırlar. Bu nedenle su kabı yerine açık bir çeşmeden su içmeyi tercih ederler. beş. Kediler geceleri aktiftirler ve genellikle sizi uyutmazlar. Ancak kedinizi gün içinde aktif tutarsanız gece o da sizinle uyuyacaktır. Ayrıca akşam sıkı bir öğün yedirirseniz yine uyuyacaktır. Eğer tüm gün çalışıyorsanız ve kediniz de evde yalnızsa bütün gün uyuyacaktır. Bu durumda sizi muhtemelen uykusuz bir gece bekliyor olacaktır. altı. Kediler diğer hayvanlardan farklı yürürler. Önce sağ ön ve arka ayaklarını öne atarlar, daha sonra sol ön ve arka ayaklarını. Dünyada böyle yürüyen sadece üç hayvan var. Kedi, deve ve zürafa. yedi. Kedi otu kedilerde L S D veya marihuana etkisi yapar. Yani sağlam kafa yapar. Kedi otunun içinde bulunan nepetalakton adı verilen madde kediyi adeta çılgına çevirir. Neyse ki etkileri on beş dakika sonra geçer ve bir iki saat ortaya çıkmaz. Kedi koklama mesafesinde kalsa bile.
sekiz. Kediler kalın ve yumuşak taban yastıkları ve içeri çekilebilen tırnakları sayesinde çok az ses çıkarırlar. Bu sayede avları onları fark etmez. Fark ettiğinde genellikle çok geç olur. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.